Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şey oynayacağız. House Designer miydi? Adını unuttum. Bir tane oyun oynayacağız. Temizleyelim. Ben birazcık temizledim. Oyunu denemek için. Buralar normalde çöp dolu oluyor. Temizledim. Şuradaki koltuğu düzelttim. Ama oturabiliyoruz koltuğa. Vah. Dinlendik. Ama bir dakika. Biz bir şeyini kapatmadık mı? Ya yok. Bir dakika. Evet, müziğini kapattık. Şimdi bakalım bakalım bu ne? Bunu temizleyeceğim. Basarak temizliyoruz şurada çöp atın diye. Buradan temizleniyor. Şimdi oturduk da kalk. Şuradaki çöpleri toplayacağız. Şurada da çöp var. Bir sürü çöpler var. Temizlik. Allah. Dur. Şurayı temizleyelim. Tamam. Buraları temizledik. Şurayı da temizleyelim. Tamam. Şurayı da temizleyelim. Burada kirlenmiş. Tamam. Aa, bir sürü yerler. Ev eskimiş. Kullanılmış çok. Bak. Şimdi arkadaşlar. Buradan gelip şu ev seçiyoruz. Şuraları düzenleyeceğiz. Bir dakika. Oturduk da kalkmamız lazım. Şu koltuğu şurada altta kartonu resmi var. Taşıyalım. Çevir çevir. Şöyle. Şöyle olur aslında. Tamam. Şunu alalım. İşte şunu da hareket ettir. Şimdi şöyle. Tamam. Düzeltelim şöyle. Şurada şu tarafta olsun. Tamam. Şimdi buradan markete gideceğiz. Market şu, bir dakika, şunu da alalım. Ha. Market şu tablet resmine döndüreyim. Ev odayı temizlemeye gerekiyor. Temizledik ya zaten. Biz markete şuradan gireceğiz galiba. Bir dakika, buradan mı gireceğiz? He, yok yok, buradan gireceğiz. Markete buradan gireceğiz galiba. He buldum. Şuradan gireceğiz. Burada işte buldum. Beyaz boya alalım bir tane. Şuraya koyalım beyaz boyayı. Bekle. Şuraya koydum beyaz boya. Tamam. Biz bu boyayı nasıl kullanacağız?
Bir dakika, şurayı da temizleyelim. Evimiz mükemmel oldu. Ve şuradan şuraya geliyoruz. Evet. Boya. Oo, bir sürü şeyler var. Ama biz bu boyayı nasıl kullanacağız işte? Süpürgeyle mi? Lan temizledim her yeri temizledik ya işte. Boyayı nasıl kullanacağız? Şurada evin eşyaları var galiba. Yok yok, bu değil. Bakalım şu kanepelere. Bence iyi kanepe ya, şey değil. Kötü değil. Şunu kaldıralım biz bence. Pek güzel durmuyor buraya. Neyse artık dursun. Buraya geliyoruz. Şuradan. Birazcık ucuz şey yok mu? Bizim kaç çok paramız varmış. Şunu alalım. Tamam. Buralara uygulayın nasıl? Oo, mükemmel oldu. Burayı da uygulayalım. Evet. Uygula. Uy, mükemmel yapıyoruz ya biz bu evi. Zengin evi mi yapacağız acaba? Şuraya. Ha, burayı tamir edeceğiz. Burayı nasıl tamir edeceğiz? Şu, bakın. Bakayım. Şuradaki duvardaki tamir etmemiz lazım şunu. Bu ne? Evet, şu. Bir dakika, bunu koyalım yerine. Kovadan macun gerekiyor. Macun. Evet. Kovadan macun. Hii, yanlış şey almışız biz ya. Bekleyin, satmamız lazım biz. Evet, şunu satmamız lazım. Şunu 48 40 77. Heh, bunu satalım. Bunu satalım. Tamam, bunu sattık. Şuradaki koltuk malzemeler de pek güzel değil. Onu da satmamız lazım. Bunu da satalım. Bunu da satalım. Her şeyi satıyoruz evdeki. İşte şurayı düzelteceğiz. Boya buldum. Ama boyayı sattı işte. Şimdi alçı almamız lazım bizim.
Alçı. Alçı demişti değil mi? Alçı demişti galiba. Bir dakika. Yanlışlıkla durdurdum. Macunu alın. Macunu aldık. Ev yapıyoruz resmen. Tamir edelim. Ha, Rusça mı yazıyor? Oh, şimdi oldu. Şimdi oldu. Pencereyi aç. Pencereyi kapat. Zaten kapı açık. Hava alıyor. Bitti. Evi düzeltmediğimiz yerleri kaldı mı? Şurayı açmadık. Evet, şurası. Şurası. Kovadan ilk önce macun. Uzaktan alabiliyoruz. O iyi. Şunu geçelim, koyalım. Ya bir kez daha, bir kez daha. Tamam, oldu. Şuraya. Burası galiba yatak odası. Burası evet galiba yatak odası. Şuraya kireçliyoruz. Sonra yine tamir ediyoruz. Rusça bir şey yazıyor. Şimdi bizim burada tablet alacağız şuradan. Bunu sat. 80 sat. Bunu sat. Bunları. Heh. Bunu yatağı sat. Dolabı sat. Dolap pek işe yaramaz. Ben daha güzel bir şey yapacağım. Sonra burayı temizlik için şunu alıyoruz. Temizliyoruz buraları. Şu alarak buradan temizliyoruz. Oyun güzelmiş. Öğreniyoruz böyle. Ha, şuraya kaldı. Tamam. Şurası kalmış. Pencereyi açalım, hava girsin. Bura odası temizlendi. Ama ben bu kapıyı nasıl düzeltebilirim? Kapı var mı ki? Hemen bakayım kapı. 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 Araba var yuh. Değil mi? Kapı galiba burada var. Evet, kapı burada varmış. 12 kapı. Oha, ne kadar çok pahalıymış kapılar. 4 yıldızlı kapı var. 4 yıldızlı kapıyı mı alsak? Burayı çıkarttık. Şimdi burayı da sarmamız lazım şöyle. Emily. Temizlik istemiyorum. Bekleyin, yanlış yere tıkladık. Bizim buraya şey yapmamız lazım. Bir dakika. Şunu almıştık.
Saralım. Evin her yerini sarmamız lazım galiba buralar. Oha. Pahalıya patladı birazcık. Evdeki tüm malzemeleri şey yaparsak pahalıya kaçmaz. Bunun ucuzu yok muydu Allah aşkına? Burada yok. Burada tamir etmemiz lazım. Banyoyu da satacağım. Burada her şeyini satacağım. Aa, bahçe varmış arkadaşlar. Evet. Bahçede bir sürü şeyler var. Bir dakika o zaman. Satabiliyoruz mu bir şeyleri? Bir dakika, nerede? Gel, tablet almamışım satıcı. Satıcı sat. Bu eşya, bunları satamıyoruz mu? Hiçbir şey satamıyoruz mu ya? Gerçekten mi? Bir şeyler satmamız lazım. Ama bahçe aşırı kötü. Bahçeyi temizlememiz lazım. Oo, tuğla bir sürü şeyler var. Bu bahçeyi yıkmışlar resmen. Tamam. Ama ilk önce evi düzeltelim biz. Bir kapat. Kaldık dışarıda. Kirece lazım bize. Kireci alıp buradan macunu alacağız. Tamam. Nerede banyo? Banyoyu düzelteceğiz. Şurasını düzeltelim. Evet. Burayı bir villaya dönüştüreceğiz. Dıştan görünümü birazcık garip gözükebilir. Ama içerisi mükemmel yani. İçerisi. Şuraya bir tane televizyon koyacağız desem yok, olmaz. Bir dakika ya. Neyse, burayı güzel çevireceğiz. Sıkıntı etmeyeceğiz. Buraları da temizleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Süpürgemizi alacağız. Temizleyelim. Tamam, şuraları satmamız lazım ilk öncelikle. Gelelim. Nerede? Tamam, şurada. Kaç para ediyor? Sat. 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 Oo, banyo güzel oldu ya. Bakalım şuraları temizlik. Tamam, temizlik güzel. Aa, kapıyı satabiliyoruz. Kaç TL? 64. 64'e satabiliyoruz. Evin durumu 19. Yani mükemmel ya evin durumu. Bahçeyi temizlemek sadece. İlk önce buraya da şey yapmamız lazım. Pahalıya patlayacak ama yine yapacak bir şey yok. Evi düzeltiyoruz biz şu an. Uygula.
Burayı da uygula. Ya da uygulamasaydık ya. Satamıyoruz mu? Ya oğlum boş boşuna gitti. Ben başka bir şey yapacaktım. Şimdi aklıma geldi ya. Şey yapacaktım ya. Şunun gibi bir şey yapacaktım ya. Ha şuradaki şunun gibi. Abi yapacak bir şey yok artık. Sardık mı bitti o iş. Şuraya da uygulayalım. Abi. Buraları uyguladık. Bize ilk önce bu ne? Bir dakika iş. Bunu satamıyoruz mu? Ya keşke satabilsek ya ambalaj. Ne? Bekleyin o zaman. Aç kapıyı. Bunları ambalajlayamıyoruz. Aa burayı temizlememişiz. Gördüğümüz yerleri direkt temizlememiz lazım. Yoksa kalıyor, sonra unutuyoruz. Tamam. Şimdi en pahalı şeye geleceğiz. Yere. Kapıları buradan seçeceğiz. Oo. Level 1 4 yıldızlık kapı. Abi kapılar niye bu kadar pahalı? Çok da paramız yok ki zaten. Kapıyı satmamız lazım. Satacağız. Bunlar ne? Bu ne işe yarıyor? Neyse. Oh, şunları satacağız artık. Yapacak bir şey yok. Kapıları sat. Kaç dolar ediyor ya? 64 dolar mı hepsi? Satacağız. Şu ki camı da sat. Burayı da sat. Sat. Biz bu evi mükemmel yapacağız ya. Şimdi burayı da sat. Kirlenmiş, temizlememiz lazım ama ilk önce buraları sat. Hı. Her şeyi sattık resmen. Bu koltukları da satalım. Yok, satmayalım. Koltuk pahalıya patlar şimdi. Bakayım koltuk. <gasps> Evet, çok pahalıymış koltuklar. Yok ya, aslında satabiliriz, koltukları da sat. Bir dakika, şu koltukları sat. Her şeyi biz satmamız lazım. Doğru mu yapıyorum, doğru yapmıyorum bilmiyorum. Benim için satmak lazım gibi geliyor bana. Bu camdaki bunları da silelim. Bunları da satalım. Bunu da sat. Tamam. Evin durumu mükemmel. Şimdi ya geç şuraya. Biz şuraya şey yapacağız. Bunu da sat. Ah, 40 dolar sat.
Şimdi ilk öncelikle kapıları alacağız. Level 3 kapı. Şunu alacağız. Oh. Rengini değiştirebiliyoruz. Rengi. Rengi şu olsun. Şu benim. Tamam. Şuraya bir kapı. Oh. Battık biz, battık galiba. Şuraya da kapı. Tamam. Oh, bitti. Şimdi camları eklemeye geleceğiz. Camları ekleyeceğiz. Pencere 1. Şu an bakıp bakıp ucuz pencere bulmaya çalışıyorum. En ucuzu şu pencere. Al 400. Hepsi 400'e patladı zaten. Çok zor. Paramız bitti bitti resmen ya. Ne istiyorsunuz ya bizden? Bir dakika, burada değil. Bir aç. Oh, sonunda demiş bir tane daha. Aç hava girsin. Mükemmel ya. Evin mükemmel yaptık. Bir eve huzur geldi sanki ya. Bir. Kim? İşte mükemmel. Ama şu çöpleri toplamamız lazım ilk önce. Çöpleri topla. Uzaktan temasa giremiyoruz. Ama girebiliyoruz. O zaman şunları toplayalım. Gir. Toplamak lazım. Huh, yorulduk. Oyun yoruyor bazen. Bu iş oyunları aşırı yoruyor beni. Niye bilmiyorum. Oha. Bir dakika, biz bu oyunun kalitelerini fullemedik mi? Grafik ayarları yüksek, 60 FPS. Ekran çözünürlüğü yüksek, yüksek, yüksek. Güzel. Ah, bahçe mükemmel yaptık. Temizledik burayı zar zor. Kapıyı kapat. Açık kalsın. Şimdi burayı düzelteceğiz. Buraya koltuk. Koltuklar niye bu kadar pahalı? Şunu alacağız galiba. 6 levellik koltuk. Ama koltuklar aşırı pahalı yani. Normal değil bu koltuklar ya. 15.000 TL koltuk. <laughs> Bir dakika. <coughs> Bakın. Şimdi banyo. Banyo alalım bir tane güzel. De şurası banyoydu. Ay bir dakika çevir.
Şöyle. Şuraya da şey koyarız. Buraya bir dakika. Buraya bir tane şey koyacağız. Neydi? Duşakabin değil. Değil. Heh, lavabo. Lavabo da değil. Heh, şu masa. Bir lavabo kabini. Şunu şuraya ya da yok. Buraya boş kaldı burası birazcık. Neyse kardeşim, boş kalsın. Şuraya bir tane lavabo koyacağız. Yok, bir dakika. Nasıl ya? Nasıl çok zor oyun. Anlaşılmıyor yani, nasıl yapacaksınız? Şuraya yok, şuraya. Oo, ustalar zorluyormuş ustaları bayağı bir. Lavabo. Lavabo, lavabo. Lavabo bir. Tamam. Lavaboyu çevir. Çevir, çevir, çevir. Tamam. Lavabo bir tane şuraya. Tamam, musluk. Lavabonun musluğu nerede? Musluk. Musluk. Lavabonun musluğu yok mu ya? Ha, su musluğu uç. Su musluğu. Tamam. Burası şey yapabiliyoruz. Musluğu aç. Musluğu kapat. Çok para gidecek. Burayı tamam. Çok az, çok az paramız kaldı. Ne yapacağız biz? Koltuk falan döşeyemeyeceğiz galiba. Aa, bitti bitti. Dur. Bittik biz, bittik. Biz nasıl şey yapacağız arkadaşlar? Biz yapamayacağız galiba. Bir dakika. Çantada ne var? Her şeyi yaptık zaten. Paramız bitti bizim. Ne yapacağız? Burayı daha döşemedik. Daha burayı. Bitti. Temizledik. Tamamen temizdir. Hayır, yanlış şey yaptık. Olamaz. Keşke bu kendimiz tasarlayabilseydik sınırsız parayla. İstemiyorum, çık. Çıkamıyoruz mu ya biz buradan? Nasıl çıkacağız? Üretici bir de, oha. Çık dışarı. Vay, burası güzelmiş.